See the mother who gave us birth, our faithful guide and friend, the earth. Look to her skies, so dear and so bright, that warm our hearts and bring us light. What a light, what a light, source of life and beauty. She takes care, protects you and me. When all over her dazzling mountain peaks, the majesty of ages speaks. So how have we returned her love by poisoning the skies above, burning down her marvelous trees and pouring waste into her seas? So let's understand and face our acts. We destroy our earth, that's a fact. Can't we bring back a smile on earth? Help her rebirth.
Aşırı balık avı.
Hadi. Çabuk ol.
Bu taraftan. Hadi bana yardımcı olun.
Şu ağları toplamama yardım et.
Çok sıcak gerçekten.
Hadi.
Birazdan çıkarız yola.
Gördün mü? İşte böyle. Her hafta.
Ama bunu yapmaları yasak. Balina avcılığı yasaklanmamış mıydı?
Kurallarla düzenlendi. Ama kanunlar farklı biçimde yorumlanıyor maalesef. Japonya'da bilimsel gerekçelerle balina avlıyoruz ve buna izin veriliyor.
Ama bunun için onca balinayı öldürmeye gerek yok değil mi? Aa, eğer bir zorunluluk yoksa bir balina yeterli olacaktır.
Bunu hepimiz biliyoruz ama balina etini yemek isteyen pek çok kişi var. İyi fiyatlara alıcı buluyor ve biz de hileli işler yapıyoruz. İşte durumumuz bu.
Ama bu korkunç. Böyle devam ederseniz türün soyunu tüketeceksiniz.
Gelin size göstermek istediğim başka bir şey daha var. Yunuslar. Onları denizdeyken satın almış olmalılar. Rus balıkçılar ya da diğerlerinden.
Yunuslar. Japon balıkçılarının türlerin dörtte üçünü yok ettiğini herkes biliyor.
Toptancılara balina eti olarak satılacaklar. Görünüşe göre tatları aynı.
Bunu durdurmak için yapılacak bir şey yok mu?
Bir komisyon sözde bilim için yapılan bu avcılığı yasaklatmaya çalıştı. Ama Japonya uluslararası balıkçılık kurallarına uymak istemiyor.
Aa!
Size bu gezegenin güneş sisteminde su ve denize sahip tek gezegen olduğunu açıklamıştım çocuklar. Ama sanırım bu dersi yeniden işlemek iyi olacaktır, değil mi? Pekala. Yüzlerce milyon yıl, muhtemelen bir milyar yıl önce, yani gezegen durulmadan önce, gökyüzünden gelen okyanuslar gezegenin yüzeyinin yüzde yetmişini kapladı çocuklar.
Peki neden tuzlular o zaman?
Ve patlayan o yanardağlar, vay canına. Sonunda hepsi sakinleşti mi peki?
Hepsi değil. Dünyanın bazı yerlerinde hala depremler ve volkanik patlamalar oluyor.
Yüzeyde, evet. Peki ya deniz altında?
Denizaltı da yüzeydeki gibidir. Ancak su altındaki patlamaların korkunç etkileri olabilir tabii. Tsunamilere bakın. otuz metreye ulaşan dalgalar bir jet uçağının hızıyla yol alıyor ve vurdukları yerde yaşamı yok ediyorlar. Bunların nedeni deniz altındaki volkanik patlamalardır ya da bazen tektonik hareketler.
Bunların hepsi çok ilginç ama soruma hala cevap vermedin. Deniz suyu neden tuzlu? Hiç kimse bana cevap vermiyor.
Dikkatlice izlersen sebebini öğreneceksin. Volkanlar sülfür dioksit ve diğer toksit gazları açığa çıkarır. Bu gazlar su buharıyla karışır ve sonra asit yağmurları olarak sodyum dahil olmak üzere farklı elementleri içeren kayalar üstüne yağar. Denizler kayaları sürekli döverek onları tuz kristallerini içeren küçük parçalara böler. Ancak bu kadar büyük miktarda suyun tuzlu hale gelmesi için çok fazla tuz ve zaman gerekebilir çocuklar. Daha önce söylediğim gibi belki bir milyar yıl. Bu gerçekten uzun bir zaman elbette. Okyanuslarımız çok büyük ve çok derindir.
Yani o kadar tuz suda çözünüyor, öyle mi yani? Çok yazık değil mi?
Oo, tuzun bir kısmını geri kazanabileceğimizden eminim, değil mi?
Aslında uzun zaman önce bir yol bulduk. Tarih öncesi zamanlardan beri değiş tokuş aracı olarak kullanılıyordu çocuklar. Şimdilerde ise istediğimiz kadar alabiliyoruz. Sadece tuz bataklıklarını deniz yoluyla doldurup geriye kalacak tuz için suyun buharlaşmasını beklemeliyiz. Bunun diğer ülkelerde nasıl yapıldığını belgelemiştiniz, öyle değil mi çocuklar? Söyleyin.
Hmm.
Peki tuz bataklıkları nasıl doluyor ha?
Ne pekala. İşte geldiler. Japonya'dan dönmüşler bile. Bakalım ne anlatacaklar. Hadi onları dinleyelim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi görmek çok güzel.
Yolculuğunuz nasıldı?
Evet, her şeyi dinlemek istiyoruz. Tehlikeli şeyler oldu mu? Ha?
Kardeşim gelmedi mi?
Hayır, ilginç bir rapor üstünde çalışması gerekiyormuş.
Eh, izin verin soluklansınlar. Anlatmak için bolca vakitleri olacak. <laughs>
Siz gençlerin yaptıklarını takdir ediyoruz. Ve yardıma daima hazırız. Gemiler yakıtlarını denize boşaltıyor ve bu da kıyıları mahvediyor. Kurallara uymaktansa en kolay ve masrafsız olan yolu seçiyorlar. Kıyıdan elli deniz mili açıkta böyle bir faaliyete dair ihbar aldık. Kararımızı vermeden önce onları suçüstü yakalamak zorundayız. Birkaç dakikaya orada oluruz. İyi bir yer. Burası Iksikol. Hedef gemiyi gördük. Şimdi yaklaşıyoruz. Yaklaşık otuz bin tonluk bir tanker. Bahama bandıralı. Kıyıdan kırk iki deniz mili açıkta. kırk beş derece kuzeybatı. Tamam.
Pekala, anlaşıldı. kırk iki deniz mili kırk beş derece kuzeybatı. Buradan sonrasını devralıyoruz, yoldayız.
Sahil koruma bize devriye tekneleriyle hemen destek veriyor. Sadece geminin yerini tespit etmemizi bekliyorlardı. Yakında burada olurlar.
En azından bu defa çevreyi kirletenler bedelini ödeyecek.
Hı? Aa, buna inanamıyorum. Şu yaptığına bak. Yakalandıklarında hep böyle yaparlar. Kanıtları yok etmeye çalışırlar. Ama böyle bir manevra için çok geç.
Aa, bakın şurada. <laughs>
Tamam. İşte adamlarımız. Üsse geri dönebiliriz.
Teşekkür ederim. Sonunda onları yakaladık.
Yüz yıl önce sadece Güney Okyanusu'nda iki yüz elli üç yüz bin kadar mavi balina vardı. Ağırlıkları yüz otuz tonu aşan muhteşem canlılar. Bu devleri yakalamak adeta çocuk oyuncağı. Ve balina avcıları otuz kırk yıl kadar önce pek çoğunu kuzey denizlerinde avladı. Sadece Norveç'in fabrika gemileri yılda otuz bin balinayı katlediyordu. Günde yaklaşık yüz tanesini.
Ve bu hala devam ediyor. Balina sayısının hızla azalmasından ötürü bazı yasaklamalar ve uygulamalar getirildi. Ama bunlara kim uydu ki? Kısa süre sonra Rus gemilerinin balina avcılığına devam ettikleri ve bu yasa dışı faaliyetlerini başka eylemlerle örtbas ettikleri anlaşıldı. Bunun bir nedeni vardı. Japonlar avlar için büyük para ödüyordu. Bu balinaların tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olduklarının anlaşılması çok uzun sürdü.
Peki bu nazik devlerden geriye ne kadar kaldı? Belki bin kadar. Bu binde üç demek değil mi? Korkunç bir katliam.
Sonra yüzlerini altı yedi tonluk daha küçük fin balinasına çevirdiler. Sonuçları kısa sürede görüldü. Bu balinaların sayısı beş yüz bindi. Ama sadece yirmi bini kaldı. on yıllık bir süreçte popülasyonlarının yüzde doksan beşi kayboldu. Norveçliler, Ruslar ve Kanadalılar soyları tükenmesine rağmen onları hala avlıyor. İzlanda bile avcılığı yeniden başlattı. Bilimsel çalışmalar bahanesine de artık hiç kimse inanmıyor. Ton balığı da kaybolmak üzereydi. Akdeniz'deki rezervler daha büyük olduğundan avcılık hızla devam etti. Balıkçılık bin dokuz yüz yılından sonra otuz kat daha arttı.
Peki ne yapabiliriz? Sadece konuşmak yeterli değil.
Ah.
Fikri olan var mı? Gördüklerimiz bizi hiç mutlu etmedi.
Ah.
Hey, bir fikrim var. Paul Watson'ın yaptığını yapalım.
Paul Watson. Hmm, o da kim?
Kanada sahil güvenlik botlarının kaptanıydı ve sonra İsveç için çalıştı ve herkes çok az bir çabayla balinaları nasıl kurtardığından bahsediyordu. Adamlarıyla birlikte açılıyor ve gecenin bir yarısında avcıların teknelerine çarpıyordu. sekiz ya da on kadarını batırdı. Düşünebiliyor musunuz? Balina yağını işleten bir fabrikayı da havaya uçurdu. Ve diğerleri tek kelime edemiyordu. Çünkü kendileri de kanunları çiğniyordu. <laughs> Ne komik değil mi? Bence biz de bunu yapmalıyız.
Belki de daha barışçıl bir çözüm bulmalıyız.
Yavru fokları pembeye boyamıştı. Evet, pembe. Pembe. Kürklerinden ötürü öldürülmemeleri için. <laughs> Onlarla olmayı çok isterdim. Onları görüyor gibiyim.
Hey.
Hey!
Oh!
Neden korsancılık oynamak istediğinizi biliyorum. Sizin yaşınızda olsam size katılabilirdim. O zaman birlikte hapis yatabilirdik. Bence bize bu kadar çok şey veren denizlere saygı göstermeliyiz.
Petra kısa süre önce pek çok balina olduğunu söylemişti. Peki sebep neydi? Yani neden avlanıyorlardı? Kolay hedef olduklarından mı?
İnsanlar geçmişte balinalardan çok korkuyordu. Aynı denizden korktukları gibi.
Yani insanlar balıkçılık yapmıyor muydu?
Elbette yapıyorlardı ama insanlar Romalıların dönemine kadar denize açılmaya cesaret edemedi.
Romalılar mı? Peki ya daha önce Yunanlılar?
Yunanlılar deniz tanrılarından korkuyordu. Eminim Poseidon adını duymuşsunuz. Okyanusların öfkeli tanrısı Poseidon. He, hepsi bu kadar da değil. Denizcileri büyüleyen deniz kızlarından korkuyorlardı. Meşhur bir bilge olan yaşlı Plinius, insanları dokuz metrelik dokunaçlarıyla gemileri batıran dev ahtapotun varlığına ikna etmişti. Denizciler on yedinci yüzyıla kadar bu olağanüstü deniz canavarlarına inanmaya devam ettiler. O zamanın haritasına bakın. Görünüşe göre balinalardan da korkuyorlardı. Bakın, o günün liderlerinden biri bu harika canlıları nasıl tarif etmiş. Dinleyin çocuklar.
Devasa, ürpertici bir kütle üstümüze doğru geliyordu. Bir dağ gibiydi.
Peki ama bu balina neye benziyordu?
Koca çenesindeki o iki sıra sivri dişlerle en korkunç etoburdan bile fazlasını yapabilecek güce sahip. Ve sonra kafasındaki o silahlar. iki yüz elli tane sivri mızrak düşünün. Avına saldırmaya hazırlanan bir kirpi gibi. Ve o kırmızı gözleriyle size baktığında...
İnsanlar balina avına yüzyıllar önce oldukça ilkel silahlarla başladılar. İnanılır gibi değil. Şunlara bakın.
Evet, sürükleme ağları, fabrika gemileri ya da güçlü, hızlı zıpkınları yoktu.
Daha önce yunusların da balinalar gibi yok oluşun eşiğine geldiğini söylemiştin Petra, değil mi? Bu güzel ve zeki hayvan da tehdit altında. Sürükleme ağları ve büyük trollerle her sene popülasyonun yüzde sekizini yok ettiler. yirmi sene önce yüz binlik popülasyondan geriye sadece birkaç bin kalmıştı. Sophie'nin söyledikleri sadece balinalar ya da yunuslar için geçerli değil. Bu diğer iri balıklar için de geçerli. Köpek balıkları, orkinoz, mersin balığı ve morina hepsi o sürükleme ağlarına takılıyor.
Üçünüz de haklısınız ama sanırım sürükleme ağlarının yasaklandığını biliyorsunuzdur.
Evet üstad, ama ton balığı ve kılıç balığı için bu önlemler yeterli değil.
Deniz ürünlerini israf etmekten kaçınmanın bir yolunu biliyorum. Dinleyin. Pekala. Her sene üç yüz milyar ton plankton, milyonlarca karides türevleri tarafından tüketiliyor. Onlar da irili ufaklı balıklar tarafından yeniyor. Bu yakalanacak üç nokta dört milyon ton balık anlamına geliyor. Yani besin kaynağının yüz binde biri. Bu karideslerin küçük bir kısmını yakalarsak yeterince protein alabiliriz. Ve popülasyonun kendini yenileme kapasitesini de etkilemiş oluruz. Ne düşünüyorsun üstad?
Okyanustaki besin zincirinin küçük bir kısmı kullanılırsa bu genel popülasyonu etkilemeyecektir. Yani gerçekten iyi bir fikir çocuklar. İnanın.
Sürükleme ağları ile ilgili yeni düzenlemelerden bahsettin üstad. Peki bu kurallara uyuluyor mu?
Ya şey, bazen uyuyorlar diyelim. Her zaman uyulduğunu söyleyemeyiz değil mi? Her zaman kontrol yapacak kaynaklarımız yok sonuçta.
Bu devasa canavarları görünce balıkların şansı olduğunu söylemek de çok zor.
Biliyor musunuz, bugünlerde kullanılan dev tekneler yüzünden balıkların sayısı giderek azalıyor. Çünkü denizler artık buna dayanamıyor bile. Bir düşünün, sadece elli yıl içinde her yıl avlanan balık miktarı yirmi kat artarak yüz milyon tona çıktı. Doğal olarak denizler boşaltıldı. İşte iyi bir fikir. Gelişmiş trolleri görmeye ne dersiniz? Avlama yöntemlerini ilk elden görüp raporunuz için bolca malzeme toplayabilirsiniz çocuklar. Ne dersiniz? Yapalım mı?
Evet, harika, harika.
Evet, yaşasın.
O halde kıyafetlerinizi giyip yan tarafa gelin. Bu arada ben de her şeyi hazırlayayım. Hadi bakalım, bizi bekliyorlar. Kaptan ne yapacağını iyi biliyor.
Vay canına, çok büyük.
Güverteye hoş geldiniz.
İşte bu gerçek bir gemi. Geldiğim küçük kanoya hiç benzemiyor. Vay canına, şuna bakar mısın? Gerçekten de harika.
Pekala çocuklar, birkaç şey öğrenmek ister misiniz? Hadi gelin o zaman, size göstereyim. Köprü üstü ilginizi çekebilir. Etkileyici, öyle değil mi?
Bu da ne?
Bu bizim sonarımız. Dalgalar göndererek, yankılarını izleyerek bize kıyı, engeller ve balıklar hakkında bilgi veriyor.
Peki verici nerede?
Geminin altında, kıç tarafında.
Aa, evet. Gemilerin denizaltılardan kaçmak için kullandıkları teknikle aynı.
Hı hı, hı hı. İşte bizim uydu bağlantımız.
on iki mil kuzeydoğuda büyük bir balık sürüsü var. Yakında görüş mesafesinde olacak.
Ama bu bilgi nereden geliyor?
Elbette helikopterden geliyor. Sürülerin yerini tespit etmemize yardım ediyor.
Bu çok kolay. Burada yaptığımız balıkçılık değil. Bu endüstriyel süreç canlıları yok oluşa sürüklüyor. Bu teknoloji karşısında şansları yok.
Ah, bu da ne?
Bu hassasiyet ve gelişmiş teknoloji. Bu tekneyle çok fazla balık yakalıyor olmalısınız, öyle değil mi?
<laughs> Tek bir seferde otuz ton kadar. Her bir seferde yüz ton kadar. Gelin benimle, size hemen göstereceğim, hadi.
Ama bu devasa bir ağ.
altmış kilometrelik bir ağ. Ama kimseye söylemeyin, tamam mı? Neredeyse bir ülke kadar geniş ya da Manhattan'ın üç katı kadar. Geminin yakaladıklarını görünceye kadar bekleyin.
Hey, dikkat edin, orada üç yunus var.
Sorun nedir? Hı?
Ağ açmalı ve yunusları bırakmalısınız.
Kesinlikle.
Aa, sizin için açmam mümkün değil. Bunu yaparsam balıkların yarısını kaybederim.
Yunusları hemen şimdi bırakacaksınız. Sadece koruma altındaki bir türü yakalamakla kalmıyor, aşırı büyük ağlar kullanarak yavru balıkları da yakalıyorsunuz ki bu yasaktır. Bu kadar küçük balığı yakalamak popülasyona çok büyük zarar verecektir.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bana ders mi veriyorsun? Kimsin sen? Amacın ne? Neyi değiştirmeye çalışıyorsun anlamıyorum.
Sizin zarar verdiğiniz dünyada yaşamaya çalışan insanlarız sadece.
Hı? Ne? Aa?
Biz, siz ve sizin gibilerin yok etmeye çalıştığı gezegenin koruyucularıyız.
Pekala, tamam. Ağları açın ve yunusları bırakın. Hadi acele edin, hadi.
Emredersiniz.
Denizin ürettiklerini böyle katlediyoruz işte. Yakalananların kırk ila ellisi fırlatılıp atılıyor. Büyüme ve üremelerine fırsat verilmeksizin.
Evet ama ne yapılabilir? Ha?
Ne mi yapabiliriz? Öncelikle küçük ağlar ve küçük balıkların kaçabilmesi için gözenekleri büyük olan ağlar için mücadele etmeliyiz. Hepsinden önemlisi tekne sayısı ve avlanma sıklıkları azaltılmalı.
Ancak sizin de bildiğiniz gibi bunlarla ilgili kurallar var ama kimse uymuyor.
Küçük balıkçılar bile kota sistemine uymuyor ve bu anlaşılabilir bir şey çünkü ailelerini bu avlarla geçindiriyorlar.
Ancak mücadelemiz sayesinde gelecekte de balıkçılık yapılabilir. Mücadele etmezsek yakında yakalanacak balık kalmayacak.
Evet, deniz hava sıcaklığını etkiliyor. Atmosfere bırakılan karbondioksitin yarısını absorbe ediyor. İnsanlığı doyuruyor. Ama biz karşılığında onu yağmalamaya çalışıyoruz. Dünyada denizlerden petrol çıkaran sekiz yüz kadar kuyu var. Gelgitler enerji üretiyor. Akuakültür balık ihtiyacımızın yüzde ellisini karşılayabilir. Deniz yatakları milyonlarca ton manganez, kobalt, bakır ve nikel gibi bugün ulaşabileceğimiz değerli materyalleri saklıyor.
Peki ya sürdürülemez balıkçılık üstad? Bu sence iyi bir başlık mı?
Bence doğru yoldasınız. Daha büyük gözenekleri olan daha küçük ağlar kullanılması, avlanma sıklığının düzenlenmesi büyük farklılık yaratacaktır çocuklar. Adil balıkçılığı garantilemek için standartları göz ardı etmemeliyiz. Mümkün olduğunca kullandığınız makaralara dikkat etmelisiniz. Sağduyulu herkes balıkçılık endüstrisinin denizlerin üretebileceğinden fazlasını yakalamaktan vazgeçmesini istemeli, değil mi?
See the mother who gave us birth, our faithful guide and friend, the earth. Look to her skies, so dear and so bright, that warm our hearts and bring us light. What a light, what a light, what a light.